Selamlar, yepyeni Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7. arenayı bitirme amaçlı birkaç tane maç atacağız. Dün 6. arenayı bitirmiştik. Bugün de dediğim gibi 7. arenayı bitirme amaçlı maçlar atacağız. Bu arada tam donanımlı diye bir etkinlik gelmiş. Böyle 175 taç kazanırsanız 3 tane avcı evrimi parçası alabiliyorsunuz. İsteyenler yapabilir. O zaman ilk maçımızı atalım. Evet, ilk rakibi bulduk. 2 yıllık bir oyuncuymuş. Bol şans diyelim. Arkadan okçular atalım. Valla bir alev topu atsak şu anda yeterli ya. Umarım doğurmaz da. Doğurdu. Bu da bizim şanssızlığımız. Hasar yemek istemiyorum. Şöyle bir top bırakacağım. Tamam. Muhtemelen topa doğru odaklanacak. Biz ne yapacağız oğlum? Çok kötü oynadık. Üstüne de havandan hasar yiyeceğiz. Sıkıntı yok ya. Yiyelim. En fazla 2 tane daha vurur. Ya da vuramaz. Vuramayacak. Tamam. Biz soldan baskı yapalım. Tabii iksirimiz yok. Ona göre de oynamalıyız da. Tamam, iskeletler vurur. Tamam, 3 iskelet de vurdu. Bakalım yarasalarla savunma yapabilecek miyiz? Ama kardeşim sen de yeter. Tamam, Valkür elinden geleni yapacak inşallah. Tabi. Çok kötü ya. Valla çok hasar yedik havanda. Neyse, sıkıntı yok. Cadı atalım. İskelet fıçısı. İlla bir yeri savunmak zorunda kalacak. O yüzden. Tamam, Valkür attı. Yani yavru ejder atacak da iksiri yok. Tamam. Oo, yalnız bu kötü oldu ya. Kötü oldu. En azından 2x'teyiz. Azıcık avantajımız olabilir ve yavru ejderini kullandı bu arada. Şu anda pek bir şansı yok. Şöyle top bırakalım. Havan atma ihtimali yüksek. İskelet fıçısı. Cadı. Aslında güzel attı ama her türlü aldık orayı. Okçular. Tamam, en azından hepsini de görmemiş oldu. Tamam, havan atıyor, hiç problem değil. Bir tane daha top dikebiliriz.
Tamam. Cadı. Ha. Tamam, cadı bir tane de vuramıyormuş ki. Bu cadı ne güçsüz kartmış ya valla. Tekleyemiyor. 10 level cadım var. Hiçbirisini tekleyemiyor. Neyse, biz de iyi oyundu diyelim. Evet, diğer rakibi de bulduk. Arap bir rakip. Bol şans diyelim. Evet. Saçma sapan emojiler attığına göre çekişmeli bir maç olacak. Bakalım. Tamam, okçuların yeterli olduğunu düşünüyorum. Şuradan bir iskelet fıçısı atalım. Soldan tam çok kötü oklar attı bu arada. Tam sadece yarasalar atacağım. Vuruyorsa da vursun. Valla bu Valkür de çok cenabet kart da, dur bir saniye. Şöyle bir top. Valla kraliyet devini hiç sevmiyorum ya. Hem menzili çok saçma. Hem de abi devden daha güçlü. Ha, top yetmeyecek. Okçular atalım. Okçular da yetmeyecek tabii ki. Yetti. Hadi. Valkür teklersin be. Tekleyemedim. Tamam, o bombacıyı salacağım ben. Yarasalar atalım. Mini Pekka muhtemelen iskelet ordusu var ama. Abi nasıl tekleyemiyorsun sen onu? Ya muhtemelen alev topu döndürüp alırız da biz daha emin olmak için iskelet fıçısı atalım. Alev topu ne kadar hasar veriyormuş? 156. Tamam, şimdi alırız. Ne yapalım? Cadı atalım. Sonra önüne Valkür atarız. Ha, en arkaya doğru. Ya bu arada yapmak istediğim challenge'lar da var ama bunu size bırakıyorum. Kendim de değil. Lütfen yorumlara yazın. Ona göre de seri çıksın. Çünkü sırf arena atlamaydı, etkinlik denemeydi, oydu buydu, çok sıkıcı oluyor. Lütfen fikirlerinizi yazın. En azından size göre de videolar çıkar. Ha, mini Pekka. Ya muhtemelen burada maç bitebilir ama. Tamam.
İyi oyun diyelim. Diğer rakibi de bulduk. Bol şans diyelim. Tamam, cadı için iyi bir fırsat. Oo. Aa, bu bildiğim barbar destesi oynuyor yani. <laughs> Çok garip ama. Dur lan dur, cadı hasar yiyecek. Alev topu atarız gerekiyorsa. Abi bomba kulesi ne çalıştı? Tamam, en azından iskelet fıçısı taş kulesine doğru döneceğinden dolayı problem yok. Tamam, hasarı da verdik. Muhtemelen sağ tarafa aldık. Evet, aldık. Şimdi arkadan okçularla çıkalım. Bu salmayacak gibi duruyor. Yarasalar. Ama yalnız koçbaşı barbarlar atabilir. Ona göre de oynamak lazım. Mini Pekka. Aslında çok güzel mini Pekka attık biliyor musun? Hadi okçular. Olsun. Okçular yeterince iş gördü zaten. Bir alev topu. İndirelim. Ya da bir tane vurursun. Güzel. Okçular. Önüne bir valkür. Şöyle bir iskelet fıçısı. Hem zaten şey de olacak. Tamam, güzel bir iskelet fıçısı attık. Hadi sizin için 3 taç yapayım mı? Şuraya bir cadı. Zaten 2x'teyiz. Bir tane top bırakalım, ne olur ne olmaz. İnşallah görecektir de görmedi, Allah kahretsin. Yapacak bir şey yok. Şuraya doğru bir iskelet fıçısı. Tamam, atak yapalım. Defansa gerek yok. Zaten en kötü bir tane kaybetsek her türlü yine kazanıyoruz. Ve iskelet ordusu oldu. İyi oyundu diyelim. Diğer rakibi de bulduk. 2 yıllık oyuncu. Valla şu kadın goblini hiç sevmiyorum biliyor musunuz ya? Valla bir de toksik emojisi var onun. Zerre sevmiyorum yani. Bulursam buraya atarım. Hiç sevmiyorum. O kadar kanser bir emoji ki. Valla arkayı süpürürsek Valkür. Çok güzel Valkür attık. Tamam, oraya savunmuş. Bir tane de iskelet fıçısı. Umarım binan yoktur da. Savunma binası. Yokmuş. Çok kötü de mini pekka attı. Tamam, oraya aldık garanti. Hadi biraz şey oynayalım ya, agresif oynayalım. Bir tane daha cadı dönüyor. Çok güzel. Tamam, iyi oyundu diyelim. Diğer rakibi daha bulduk. Ekken Hasan. Bol şans diyelim. Yanlış vermiyor. Neyse, iskelet fıçısı. Bu ne yapıyor? Bir deneyelim mini Pekka ile. Belki internete gitmiş olabilir. Bilmiyorum. Evet, bu muhtemelen AFK kalmış. Ben sizin için hemen geçeyim. Bu arada maçı geçeyim dedim ama geçtikten birkaç saniye sonra rakip geri dönmeye başladı. İstiyorsanız göstereyim. Biraz sürdü ama yine de oldu şeyler. Şimdi bir şey diyemedim. Yine de oynadı. Yani direkt geçmem biraz saçma oldu ama olsun. Yine de ekstradan hemen atlamış olduk. Neyse, diğer rakibi bulalım. Bol şans dileyelim. Top. İnşallah tekler de tekliyor. Çok iyi. Okçular da vuracak. Tamam. Bu arada videonun birkaç saniyesini böldüm çünkü işte kapı açık sesli. Bu seslerin gelmesini istemiyorum da çok odaklandım, bir saniye. Tamam. Tamam. İskelet fıçısı. Belki yarasaları görmezse çok iyi olur ama. Valla mini pekka adamsın ha. Okları harcadı. İskelet fıçısı vurdu. Okçular. Büyücü atarsa alev topumuz var. Silah şöyle de olur. Hiç problem değil. Tamam. Solu garanti aldık. Vallahi okçular çalışıyor ha.
Tamam, iki taraf birisini görmedi ama hadi gelin sizin için 3 taç yapayım. Okçular. Güzel okçu, pardon, alev topu attı. Biz de alev topu atalım. Bir yandan iskelet fıçısı. Valla bir kere daha vursaydı daha iyi olurdu da neyse. Hadi 20 saniyede yaparız. Adam salmış olabilir. Hadi lan. Ah be. Hadi. Mini Pekka oraya değil. İyi oyundu hadi. Oh güzel. Son bir saniye kala aldık. Evet, artık son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan cadıyla çıkalım. O da cadı oynuyor. Ha, telefon çalıyor bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar burada kesiyorum. Hemen geldim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani oyun boyu da konuştum yani. Ama yani bu maç geçmişimde de 3-0 yendim konuşurken. Yapacak bir şey yok. Hadi sizin için kırmayıp bir maç daha atıyorum. Evet, gerçekten sonra ooo 9 9 yok lan, ne 9'u? 6 yıllık oyuncu da bol şans diyelim. Tamam. Yalnız seviyesi bizden daha üst. Hadi bakalım. Şimdi şuraya doğru mini Pekka. Bu maç bizi çok zorlayacak. Kaybetsem de paylaşırım. Amacım kaybedip atmayıp rezil olmamak değil zaten. Her maçı seve seve atarım. Okçular. İyi, en azından büyüsü yok. Ve bizim iskelet fıçısı çok geride kalıyor bu kartlara karşı. Tamam. Valkür. Umarım binici atmaz da bakalım. Ha, sol hafife aldı. Ve çok kötü de top attı. İksirimizi bir biriktirelim. Şimdi alev top atarsak domuz binicisi atma ihtimali çok yüksek. Tamam. Yarasalar. Başka hiçbir şey atmayacağım. Umarım vurmaz. Tamam, vurmadı. Güzel. Tamam, iksirimiz varken ikisini indirelim. Valla alev topunu daha doğru kullanabilirdik de cadı. Şuraya doğru top.
Vallahi yazıklar olsun. Abi sen ne biçim oynuyorsun? 6 yıllık oyuncusun sen. Bu arada benim en uzun süre oynadığım hesap 7 yıllık hesap mı neydi? Ama yani o hesap da en sevmediğim hesap yani. Teşekkürler diyelim. Neden buraya oluyor anlamadım ama. Neyse, her türlü hasarımızı vuracağız. Alev topu. Binici atacak tahmin ettim. Yarasalar. Rakip biraz kendini zeki sanıyor ama ben bu oyunu 7 yıldır oynuyorum yani. Tamam, yandan bir evrim atalım. Ama direniyor. Bence de vay be. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Evet, bakalım salacak mı? 10 saniye belki. Halacı doğru görmeseydi belki alırdık. Aha, ah be. Olsun. İyi oyundu diyelim. Evet, kazandığımız maçlar sonucu bu ödülleri alıyoruz. 2 tane destansı Joker. Bir basalım. Ve bir sürü ödül aldım. Şu ödülü alalım. Ender, 10 tane mezar taşı. Üstüne altın. Keşke bir maç daha atabilseydim de video çok uzun oluyor ve 10 tane ödülümüz var. Şimdi bir şu taşları alalım. İlk önce normal ödülleri alalım. İyi, 125 tane sıradan joker. Dev sandığı açalım. Altın. 3 silahşörler açıldı. Mızraklı Goblin. Goblin kulübesi ve prens. Tamam. Bunu da al. 30 tane de aldık. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Bunlara efsanevi. İyi. Geliştiririz kart. Valkür'ü yükseltebiliyoruz diye biliyorum. O destansı. Altın. Ender. Bundan Ender geldi. Olsun. Böyleydi. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Maçlarımız da öyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum bırakmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.